Ben de çok teşekkür ediyorum.
Ee, Ben Azerbaycan Konsolosu, Başkonsolosluğu'nun Konsolosu Hayyam Taşdemir. Çok teşekkür ederim böyle güzel bir tören için. Hem e, Türk dünyasına, hem milletlerimize, hem Türk sanatına büyük bir hizmet gibi, hizmetin bir sembolü olarak bunu algılıyoruz. Aynı zamanda yani İsmail Bey'e de teşekkür ediyoruz. Yani böyle bir onurlu bir vazifeni bana verdiniz. Yani onu takdir ettik. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum. Ben de Doğu Türkistan'dan Makedonya'ya, Altaylardan Tuna'ya, Kafkaslardan Türkmeneli'ne kadar uzanan geniş coğrafyada bütün renkleri bir araya getirerek ekran arkasında kayıt altına almak suretiyle adeta bir noterlik vazifesini yapan festival komitesine minnet ve şükranlarımı arz ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.